Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ee, hadi bakalım. BİM'den aldığımız selfie ışığını tanıtacağız arkadaşlar. BİM'den aldığımız selfie ışığı yuvarlak bir şekilde telefona takılabiliyor, ön kameraya ve arka kameraya takılabiliyor.
bir de kalem inci pilleyle
İnce kalem pillerle çalışıyor arkadaşlar.
iki tane
Evet, iki tane ince kalem pillerle böyle arkadan açılma yeri var zaten.
asalım.
Gece karanlığında gerçekten çok iyi çekiyor. Ben bunu az önce videoya girmeden önce denedim.
Ama tabii ki de fişini alın, belki bozuk sıkabilir.
Evet arkadaşlar. Aldığınız yerden fişini alın. Biz BİM'den aldık zaten. Burada söyledik. Şimdi arkadaşlar açıyorum. üç bu üç kademeli. Az, az ışık veren var. Ee, çok ışık veren var. Bir de en çok ışık veren var. Çok aydınlatan var.
Yani yani yerden ta tavana kadar.
O bayağı iyi zaten. Ta tavanı. Etrafında otuz altı tane led var arkadaşlar. Yani e, birazdan yakacağım ve göreceksiniz. Bu az olan. Şurada zaten görüyorsunuz otuz altı tane nokta noktalar var. Onlar led. Bu da çok olan.
Gel.
otuz altı tane.
Bu da en çok olan ve çok aydınlatan. Ben, ben buna daha çok bayıldım. Bakar mısınız ya? Şimdi telefonuma takacağım.
Arkadaşlar bir de bazı yeni çıkan telefonlarda ön kamerada şey yok. Flash yok.
Şimdi biz Yasin'le bir fotoğraf çekelim. Size bir gösterelim. Hadi bakalım Yasin. Bayağı iyi aydınlatıyor yalnız arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi göstereyim.
Çekildiğimiz fotoğrafımız bir dakika.
Şöyle kapatayım.
Bayağı iyi aydınlatıyor. Şöyle göstereceğim.
Arkadaşlar fener olarak da kullanabiliyorsunuz.
Bayağı iyi aydınlatıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar feneriniz yoksa gecenin fener olarak da
Aynen baya baya.
Yalnız çok mantıklı bak bu.
kullanabiliyorsunuz.
Ben bunu hiç düşünmemiştim. Gece elektrikler kesildiğinde bunu kullanılabilir bak.
Ama eline takacaksın.
Evet, mandallı olduğu için her yere tutturabilirsiniz aslında.
Evet, isterseniz
Masaya.
Mandal yerini bir göster şöyle yan öbür tarafta.
konuşuyorlar arkadaşlar bak. Şöyle. Arkada zaten mandal gibi olduğu çok belli.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Çok güzel. Şöyle bir kapı var. Şimdi buradakileri okuyacağım. Zaten söylediklerimin tıpatıp aynısı gibi bir şey. Gece karanlıkta en iyi sonuç alabileceğiniz bir tane led ışık.
Orta büyük küçük.
Çok güzel gerçekten. Selfie çekimlerinde ya da ön kamera veya da arka kamera çekimlerinde bayağı iyi.
Biz zaten bunu kanalımıza video çekerken de kullanacağız arkadaşlar.
Evet. Hem de belki
Ee, düşük, orta, e, yüksek olarak üç seviye farkı ayarlanabiliyor.
bir kere belki video çekebiliriz öbür iki bugün iki gün geçsin, öbür gün video çekebiliriz.
Oğlum senin konuşmanın yeri.
Fiş.
Aa evet, ben fişi söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bunu alırken ya, fişinizi almayı unutmayın.
Söyledim ben.
Sen söyledin mi? Ben nedenini de açıklayayım.
Ya işte.
Fiyatını, fiyatı, aa fiyatını da unuttum bak.
On, on beş T L.
Hayır, on yedi T L arkadaşlar fiyatı. Bu normalde bir kere daha BİM'e gelmişti ama bu, e, bir baktığımızda otuz liraydı. E, bir tane Eminönü'nde bir tane çarşıda baktık. Orada da otuz liraydı. Burada uyguna bulduk. Bayağı uygundu yani. Hiç para vermemiş gibi aldık. <laughs> on yedi lira çok uygundu.
Ya on yedi.
otuz altı T L'den oluşuyor dediğim gibi. Siz de alabilirsiniz. Bence iyi ama fişini, fişini almayı unutmayın.
A, ama bir de bir, bir
Bye bye.
Kanalımıza.
de alttan asmayın.
Kanalımıza
Burada asmayı var. Alttan asarsanız okunmaz.
bunu, bunu söylemesen hiç kimse bilmiyordu cidden. <laughs> Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayınız.
Sizleri çok seviyoruz.
Biraz güle güle.
Görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.